Arkadaşlar selam, Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. iki bin on dokuzdan beri bu kanalda Almanca rap, Almanya'daki Türkçe rapçiler hakkında videolar yapmamı zaman zaman bekliyordunuz. Ben geçmişten bugüne Almanca rap'i çok fazla dinlemem, çok fazla da sevmezdim açıkçası. Fakat aralarında bir tane çocuk vardı. Ben Almanca bilmeyip Almanca rap'te dinlemememe rağmen bu çocuğun şarkılarını Instagram storylerinde ya da bazı reelslerde görüp beğeniyordum. Pashanim.
Sommergewitter am Main Block, hör den Regen ganze Nacht. Ich will Butterfly Doors und ein Panoramadach.
Kendisi şarkıyı okumalarındaki rahatlıkla ve de müziğinin akıcılığıyla hem birçok Türkçe rapçiye aslında rol model oldu hem de yurt dışında aslında bizi çok güzel temsil ettiğini biz düşünüyorduk. Ta ki bugüne kadar. Bugünden sonra ne bu adamı dinlerim ne de dinleyene saygı duyarım. Neler olduğunu şimdi anlatacağım size. Almanya'da birdenbire çıkış yapan Türk asıllı sanatçılar olduğunu biliyoruz. Mero da bu isimlerden bir tanesiydi ve zamanında O Ses Rap'te de jürilik yaptı. Arabalardaki gaz gibi bir örnek verecek olursak sıfırdan yüze çok hızlı çıkış yaptı bu sanatçılar. Pashanim de yine bunlardan bir tanesiydi. iki bin yirmi yılında Almanya'daki listeleri alt üst etti. Forum sitelerinde onunla ilgili yapılan yorumlara bakarsak bugüne kadar aslında çok da fazla antipatik bir şey yapmadığıyla karşılaşıyoruz. Ta ki geçen haftaya kadar. Pashanim geçen hafta yayınladığı Airberlin şarkısında İsrail ve Filistin olaylarına değindi.
Tag neue T Ns tragen zum
Aynı zamanda buna değinirken de Free Afrin diye bir slogan attı. Repertuar sayfası böyle bir haber yayınladı. Burada her ne kadar bu şekilde yorumlandı yazsa da ben açıp da bir klibi izlemek istedim. Klibi açtıktan sonra da her şey çok daha netleşti açıkçası.
Salakanın hünerleri aman aman salakanın hünerleri.
Var olmayan bir ülkenin bayrağıyla neden bu kadar takıntılısınız bilmiyorum. Bu Pashanim denen çocuk ya gerizekalı bir kukla ya da aşağılık bir terörist. Zeytin Dalı operasyonu ya da Afrin'in ne olduğunu bakın şu şekilde koydum. P K K, Y P G gibi terör örgütleri başta olmak üzere bunlara karşı başlatılan bir operasyondu. Bizim sınırımıza bu kadar yakında bir terör örgütü konuşlanması bizim kabul edebileceğimiz bir şey değildir. Ve Almanya'daki Hatar gibi isimler de şarkılarında her zaman P K K ve Y P G gibi terör örgütlerine desteğini dile getiriyorlar. Bu örgütlerin silah kaçakçılığı ya da uyuşturucu kaçakçılığı gibi yerlerden elde ettikleri kara paraları müzik yoluyla akladıklarına dair zaten büyük bir iddia vardı. Ve bu Mero gibi isimlerin bu sanatçılarla fotoğraflarının yan yana çıkması onların kullanıldığını ya da onların nasıl birdenbire bu kadar yüksek patlama yaptığını gösteriyordu. Şu anda Türkiye'de birçok fenomende biliyorsunuz ki kara para aklama iddialarıyla yargılamalar başladı. Kimi insanlar Katar'la Mero'nun sadece müzik ilişkisi olduğunu söyleseler de bu açıkçası kulağa çok mantıklı gelmiyor. Çünkü bir tarafta açık açık örgütü destekçisi bir insan ve de birdenbire çok fazla ününe kapılmış ve çok fazla dinlenen bir sanatçı var elimizde. Alman rap piyasasında çok büyük bir yozlaşma var ve büyük örgütlerinin içerisinde. Ki bu kişiler artık bu kadar umursamaz oldular ki rahat rahat Kürt propagandası ve de Y P G desteğini şarkılarında bile artık belirtiyorlar. Bugüne kadar Pashanim'i sadece akıcı flow'uyla ve müziğiyle değerlendirerek açıkçası ben de beğeniyordum. Fakat karakterden ödün verilmez. Doğruya doğru, yanlışa yanlış derim her zaman. Benim ülkemin birlikteliğini bozmaya çalışan, benim ülkemin insanını birbirine düşüren örgütlerini destekleyen insanların yaptığı müziği de dinlemem. Gördüğüm kadarıyla iki bin yirmi bir yılını Almanya'dan kaçıp Türkiye'de geçirmiş ama Almanya'ya geri döndükten sonra Kürdistan propagandasını yapmaktan da vazgeçmemiş. Keşke Pashanim sadece yaptığı müzikle ve güzel müzikle gündeme gelseydi. Fakat hayali Kürdistan olanın mekanı kabristan olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.